Evet arkadaşlar, aritmetik dizinin dördüncü terimi A4 12 verilmiş. İlk 7 terimin toplamı soruluyor. Yani A1, A2, A3, A4, A5, A6 ve A7'nin toplamı soruluyor. Burada şunu bilmemiz gerekiyor. A1 ile A7'nin toplamı A4 artı A4'e eşittir arkadaşlar. Burada indisleri toplayın. 1 artı 7 8, 4 artı 4 8 olduğu için toplamlar birbirine eşit. O zaman bu durumda A6 ile A2'nin toplamı da A4 artı A4. A3 ile A5'in toplamı da A4 artı A4. Bir de burada A4 var. Toplam 7 tane A4 olacak arkadaşlar. A4'ümüz zaten 12 idi. 7 çarpı 12'den 84 sonucunu elde ederiz. A4 4 verilmiş. A9 24 verilmiş. A5 soruluyor arkadaşlar. Burada A5 ve A9'u A4 cinsinden yazalım. A5 buradan A4 artı 1D. A9 eşittir A4 artı, arkadaşlar şu ikisinin farkı 9 eksi 4'ten 5D olacak. A9 24, A4 4 artı 5D 20 eşittir 5D'den D'miz buradan 4 olacak arkadaşlar. D yerine 4 koyarsak burada da A4'ümüz de zaten 4'tü. A5'imiz ne oldu arkadaşlar? 8. Geometrik dizi olduğuna göre arkadaşlar AN A4'ü A2 cinsinden yazalım. A2 çarpı R kare eksi A2 6 eşit. A5'i de A3 cinsinden yazalım. A3 çarpı R kare eksi A3 de 24 eşit. Burada parantezi aldığınızda A2 çarpı R kare eksi 1 6. A3 çarpı R kare eksi 1 de 24. Arkadaşlar birbirine oranladığımızda R kare eksi 1'ler gitti. A2 bölü A3 değerimiz 1 bölü 4. Burada ardışık iki terimin oranı bize R'yi vereceğine göre, yani A3'ü A2'ye böldüğümüzde bize R'yi vermeli. O zaman R buradan 1 bölü 4'ün tersi 4 olacak.